Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eyüp'ümüz artık aramızda bir ay yok. Parayı bulmuş laf aramızda, bir ay tatile gidiyor. Evet, şu anda bunlar yoruldu. Şimdi ne yapacağız bilin bakalım. Maç yapacağız. Şöyle ben göstereyim. Murat aramızda. Ahmet uzun zamandır yoktu. Şöyle benim tatlı kızlarımı göstereyim. Böyle. Birazdan sağlam bir maç yapacağız. Eksiğimiz çok ama olsun. Güzel maçlar çıkacak. Evet, soyunma odasındakiler. Evet, kasklarımızı alalım. Kasklarımızı takalım. Bugün gençlerde kickboksu dövüşeceğiz. Nasıl dövüşeceğiz? Neler yapacağız? Evet. Hızlıca bunlar hazırlanıyor. Hazırlanalım. Çabuk olalım. Hazır olan yok mu aranızda ya?
Hocam yok.
Çok kötü.
Hocam bir şey soracağım.
Neyse, siz hazırlana koyalım. Hazırlandıktan sonra malzemeleri tam giyiyoruz ki arkadaşlar sakatlık olmasın. Gördüğünüz gibi hepimizde malzemelerimiz var. Yani Hamza, hazır mısın bunları parçalamaya?
Hazırım hocam.
Aslanım benim. Hamza çok gelecek vaat ediyor. Geleceği parlak bir sporcu. Buradan da babasına selam söyleyelim. Söyleyelim mi Hamza?
Söyleyelim hocam.
Söyleyelim değil mi? Baba izlesin seni şimdi. Murat, senin babaya da selam söyleyelim. O da merak ediyor senin maçını. Hırçın dövüşmen lazım bak. Tamam mı? Yani hadi bakalım. Ahmet'le dövüştürelim seni. Ahmet sanki böyle yorulmuş bugün. Hadi bakalım, çabuk olalım. Çabuk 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 olalım. Evet. Hazırda kim var? Evet. Kask giydirelim. Hamza'ya kask giydirelim. Hamza ile Çetin'le başlayalım. Eyüp, Hamza'ya kask giydir. Evet. Hadi bakayım. Ahmet, sen de Çetin'e giydir. Hadi bak, burada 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 kask.
Hocam benim elim boş.
Evet. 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 Çetin'in mavi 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 giydireceksin. Mavi giydireceksin. Evet. Hadi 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 Çetin'e burada arkadaşları taktik teknik veriyor. Evet, salonumuzun karizmatik ve yakışıklı öğrencisi Eren. Sence ne yapabilecek? Yapabilecek mi bir şeyler?
Hocam
Umut var mı? He? Umut var mı?
Yani Hamza'da daha çok umut görüyorum.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Çetin dayak yerse bu sefer hocası olarak, koç olarak sen çıkıyorsun, sen yemiş olacaksın. Evet Hamza, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Parçalayacağız mı?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, başlayalım. Düzgün dövüşelim. Teknik dövüşelim bak. Aileleriniz izleyecek. Teknik dövüşelim. Teknik dövüşelim. Sertlikten ziyade teknik istiyorum.
Kombine yapalım.
Hamza teknik. İtmeden, itmeden. Stop. Evet, Eyüp oturalım buraya. Murat oraya oturmuyoruz. Gel buraya otur ki bak dışarı sokağa çıkacaklar dövüşürken neredeyse. Evet, güzel tekmeler istiyorum. Başlayalım.
Ben maçlar kaç dakika?
Çetin biraz daha düzgün. Evet Çetin. Evet süperdi. Çok iyi. Bir intihar gitsin ya. Bir intihar gitsin ya bence.
Aha. Tamamdır hocam.
Olmadı, olmadı.
Eskiden bu tekmeyi çok kolay atardım hocam.
Haydi haydi haydi, biraz daha düzgün, biraz daha düzgün. Stop. Evet, dinleniyoruz 15 saniye. Evet. Biraz daha akıllı dövüş Hamza, tamam mı? O senden büyük. Biraz daha akıllı dövüş. Çetin artık iterek dövüşme. Kontrolü elimize alalım, tamam mı? Daha yeniyiz. Tamam mı? Yeniyiz, olacak bunlar. Başlayalım. Oo güzeldi bak. Güzeldi. İterek vurma bak, iterek vurma. Bas tekmeyi. Evet Hamza çok iyi, çok iyi. Bas döner tekmeyi, bas döner tekmeyi. Bas döner tekmeyi. İşte bak. Evet çok güzel. Evet. Evet bir intihar, bir intihar, bir intihar patlatıyorsun oradan. Yok. Yani burada kızım sana söylüyorum, oğlum sen anla oluyor ama olmadı bu iş. Devam. Devam. Evet güzel. Stop. Yerde yok. Yerde, sokakta dahi, sokakta dahi arkadan ve yerden vurulmaz. Sizi tebrik ediyorum. Evet. Eren hemen kaskları çıkar. Hızlı bir şekilde sarılın birbirinize. Çetin ve Hamza sarılın birbirinize. Sarılın ki dövüştükten sonra, evet dövüştükten sonra Eren Ahmet'e takıyorsun. Ahmet'e takıyorsun kaskı. Bir de Eyüp'e takıyorsun. Şimdi efsaneler kapışacak. Evet kaskı takalım. Kaskı takalım. Eyüp'e takalım hızlı biraz. Evet seyirciler sabırsızlanıyor. Evet. Eyüp tatilde bol bol izlersin. En son gelmeden önce böyle ezdiydim diye. Bir de nakat çıkartıyormuşsun.
Evet. Hamza buraya otur. Düzgün oturalım. Mümkün olduğunca arkadaşlar şöyle ben döneyim bu taraftan geçeyim. Mümkün olduğunca kameraya yanaşmayalım. Hazır mıyız? Başlayalım. Evet. Teknik bir maç istiyorum. Bütün görselleri istiyorum. Gardımızı açmayalım. Gardımızı açmayalım. Çok iyi. Çok teknik. Kasıklara geldi. Dikkat edelim. Ahmet çok durgun dövüşüyorsun. Gelmeyin bu tarafa. Arkadaşlar kesinlikle hiçbir şekilde ayarlama yok. Yani doğaçlama dövüşüyorlar. Sokağa doğru çıkmayalım arkadaşlar. Ortada kullanalım kendimizi. Güzel bir kelebek istiyorum. Stop. Evet, dinlenelim. Dinleniyoruz. İçerek değil de biraz daha ortada dövüşün, tamam mı? Biraz teknik istiyorum sizden. Yani mesela oturduğun zaman bunları ailelerinize izletirken gururla izletmeniz lazım. Hazır mıyız? Başlayalım. Düzgün, düzgün kırışalım. Bol kombine. Çok iyi. Bas dönen tekmeyi. Eyüp orada. Evet, güzel. Tek ayak bir kelebek verebilirsin aslında. Evet. Ahmet'in içine Muhammed Ali kaçmış. Gardımızı açmayalım. Açmayalım. Evet. Zamanla arkadaşlar daha yeniyiz. İleriki zamanlarda çok çok daha güzel olacak bu maçlar. Evet, stop. Evet. Hemen Eren'i hazırlayalım. Eren'i hazırlayalım. Biriniz Eren'i hazırlasın. Biriniz Murat'ı hazırlasın. Evet. Hamza bak, Eren kendi kendine hazırlıyor. Olmaz ki böyle.
Çetin bak ona taktik vereceğine ellerini giydirebilirdin.
Biliyorum hocam.
Olmuyor arkadaşlar, bak maçlarda siz yapacaksınız bu işleri. Taktik işi en kolay. Hazırlamanız lazım yani. Hazır mıyız? Ortada dövüşelim. Gelmeyelim buraya. Murat güveniyorum sana. Güzel bir kırışalım.
Hadi Murat.
Hazır mıyız? Başlayalım. Murat'ın gardı güzel, yumuşak dövüşür. Eren biraz acımasızdır ona göre. Gardı açıktır. Biraz teknik istiyorum çocuklar sizden. Çok güzel. Stop. Evet, dinlenelim. Biraz daha böyle kombineler net olsun, tamam mı? Böyle profesyonel dövüşelim.
Hocam şu kahveden
Tamam mı? Hazır mıyız? Başlıyoruz. Kombine. İki yumruk bir tekme. Murat biraz yüklenebilirsin tekmelere. Korumalarınız var. Korkulacak bir şey yok. Gardlar indi çocuklar. Gardımızı indirmeyelim. Gardımızı indirmeyelim. Yorulduk mu? Kondisyon çok önemli. Neyse ki bu ayki antrenman sağlam. Evet, stop. Saralım birbirinize. Evet. Nasıl geçti maçlar?
İyiydi hocam.
Evet. Şöyle bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz dövüşmeye devam edeceğiz. El salladı, göremedik ama. Yani el mi salladı başka bir şey mi anlamadım ama neyse. Evet, biz dövüşmeye devam edeceğiz. Şimdi bir de wushu dövüşeceğiz. Bak. Hocam ben gidiyorum diyor. Beni yorma, sakatlanmayayım, tatilin keyfini çıkarayım diyor. Hadi bakalım, hoşça kalın.